Hepinize selam arkadaşlar. Ben Çınar ve bugün e, hemen bir karakter seçip şey yapacağız. Ben bir, bir tane seçiyorum. Hemen bu seferlik şey olsun. Happy Frog yirmi tane gelsin. Happy Frog'la bir deneyelim. Türkçesi de çok değişik adamın. Benim yok mu bunda? Peki. Sesi biraz açmam lazım. Sesi iyi, tamam. Daha yeni fark ediyorum. Şu ne? Dur ya, şarjı bitirmeyelim. Yuhuu. Sakin.
You and I don't get to talk as often as I'd like.
Ne diyor? Bir şeyler diyordu bebe gibi. Başlamadan bitti ya. Nereden geldi o ya? Ben hemen nereden geldiğine bakacağım. Lütfen hemen sağ. Bana buradan yaklaşıyorsun ha. Hey! Burayı mı kapattım? Doğru yeri kapattım da. Aa, gidiyorsun. Oo, ne, ben orayı kapatmıştım.
I bet you weren't expecting me, were ya? Turn your back for one second and I'm like, wazoo! Ninja skills.
<laughs> Konuşmaya bak. E ben orayı kapattım. Şimdi ben bunun mantığında kameraya bakmamam lazım. Yani şu gördüğünüz şeyler filan, şu böl şu bölüm var ya, bayağı şey, fena şeyler. Go dedim. Bu sefer yenilmeyeceğim lan. Tüm yerleri kapatsam jumpscare yer miyim acaba? Nereden geliyor? Oo. Nereye seçecek? Gidiyor.
Şimdi ben buna karşı maskeyi taksam bana bir şey yapacak mı? Chica'nın cupcake'i de bana bakıyor. Ne bakıyorsun ya? Nereden geliyor yani bu? Happy Frog nereden geliyor? Belli değil. Oh, gel.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Bak jumpscare yemeyeyim. Sen bana bundan ver. on F coin'ini hemen satın alabilir miyim Happy Frog gelmeden?
But he could not choose.
Ne? Bu nasıl çalışıyor?
He pieced the remains together.
Buna bassam böyle. Basılı tutsam.
He promised them to never leave.
O böyle gelmiyor demek ki.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
He pieced the remains together.
Foxy'nin ayakları mı duruyor? Toy Bonnie'nin de kafası var.
But he could not choose.
Buna da basmak rahatlatıyor insanı. Oh. Ona da bakacak bir şey yok. Hadi belki kazanabiliriz. Aslında şu an bana yaklaşmış. Nasıl girdin sen içeriye?
Yar, me bird likes you.
He pieced the remains.
Bekleyelim. Bakalım bir şey gelecek mi? Saat dört olmuş. Hadi yeniyim. Sadece bunun için açacağım. Böyle gideceğiz sadece.
Aslında benim yanımda mı arkamda mı bekliyor benim kameraya bakmam için Happy Frog? Yoksa Chica'nın cupcake'i benim üstüme atlasa. Tamam, biraz serinletelim.
Yar, who touched me bird?
Hadi saat altı olsun. altı ol. Happy Frog beni öldürecek bak, altı ol. Şunu açayım. Şunu şey yap. Kazandık arkadaşlar. Happy Frog'dan kaçmayı başardık. Görüşürüz arkadaşlar. Sonra başka video yaparım. İki videomuz üst üste gelecek. Şimdi biraz bek birkaç dakika sonra şeyi yayınlayacağım. Farklı bir video yayınlayacağım. F NAF ikiden yayınlayacağım. U C N'den değil.